Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle analitik geometriye başlıyoruz. Noktanın analitiği, doğrunun analitiği ve simetriyle devam edeceğiz. Bugün noktanın analitiği ile alakalı soru çözüyoruz. Evet, ilk sorumdayım. Analitik düzlemde iki K virgül altıya eksi K noktası birinci bölgede olduğuna göre. Şimdi bunun birinci bölgede olması demek x'in de artı olduğunu gösterir. Hemen hatırlatma yapıyoruz. Artıya artı, eksiye artı, eksiye eksi, artıya eksi. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölge. O zaman iki tane K daima sıfırdan büyükmüş, yani K sıfırdan büyükmüş. altı eksi K'nın da sıfırdan büyük olması için altının K'dan büyük olması lazım. altı K'dan büyük, e, altı K'dan büyük. altı eksi K sıfırdan büyükse bunu bu tarafa attım. K da sıfırdan büyük. O zaman K'lar kimlerdir? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hop, sıfır olamaz. Demek ki K çünkü sıfırdan büyüktü. O zaman K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş. birden beşe kadar olan sayının toplamı beş çarpı altı on beş, ikiye böldüm otuz. beş çarpı altı otuz, ikiye böldüm on beş. beş bir daha altı, dört iki daha altı, üç daha toplarsam on beş yapacaktır. Düzlemde iki üç noktasının y ekseni uzaklığı. Şimdi bir noktanın y ekseni uzaklığı derse x'in mutlak değeridir. Y eksenine değil de x ekseni uzaklığı derse bunun mutlak değeridir. Bunu unutmuyoruz. Noktasının y ekseni uzaklığı ile bu noktanın x ekseni uzaklığı toplamı. Başlıyorum sonra şimdi. Noktasının y ekseni uzaklığı. Bunun mutlak değeri. Artı. Bu noktanın x ekseni uzaklığı diyorsam bunun mutlak değeri. O zaman toplarsam ne yapar? iki artı ikiden cevap dört olacaktır. Bir kez daha söyleyeyim. Bir A noktası. X'e Y. Bunun x ekseni uzaklığı derse, bunun y ekseni uzaklığı derse, mesela eksenlere eşit uzaklıkta bir nokta söyleyeyim bana. Gibi. Mutlak derece ne olması lazım? Birbirlerine eşit olması lazım. Bir nokta eğer x ekseni üzerindeyse, bir nokta eğer x ekseni üzerindeyse y'si sıfırdır. Bir nokta y ekseni üzerindeyse x'i sıfırdır. Mesela x ekseni, e, y ekseni üzerinde bir nokta söyleyeyim. Y ekseni üzerinde. O zaman sıfıra dört. X ekseni üzerinde bir nokta söyleyin. Mesela eksi ikiye sıfır. Bu nokta eğer y ekseni üzerindeyse bunun sıfır olması lazım. A eksi üçün sıfır olması için A'nın kaç olması lazım? üç. Yerine koyalım. A noktası sıfıra üç kere iki altı bir daha yedi. Bu noktanın ordinatı kaçtır? yedi olacaktır. Apsistir, ordinattır. Bunları bileceğiz. ikiye bir noktası.
Ee, kök beş birim uzaktaki x ekseni üzerinde bulunan. Şimdi bir tane K noktası diyelim ona biz. X ekseni üzerindeyse bu kesinlikle x'e sıfırdır. Bu noktada A ikiye bir. Bu iki nokta arasındaki uzaklık ne kadarmış? Kök beş birimmiş. İki nokta arasındaki uzaklık x eksi ikinin karesi artı bir eksi sıfırın karesinin karekökü apsisler farkı artı ordinatlar farkının karesinin karekökü, o da kaçmış? Kök beş. Her iki tarafın karesini alırsam x eksi ikinin karesi artı bir eşittir beş. Demek ki x eksi ikinin karesi kaçmış? dört. Kimin karesi dörttür? Buradaki x eksi iki ya ikidir. Buradaki x eksi iki ya da eksi ikidir. X ya dörttür, x ya da sıfırdır. Hangisi olabilir? Şimdi x sıfır. O zaman ya sıfıra sıfır olacak ya da dörde sıfır olacak. Hangisi var şıklarda? O zaman dörde sıfır olacaktır arkadaşlar. Analitik düzlemde köşeleri sıfır, iki, üç eksi bir ve beşe beş olan bir A B C üçgeni. Bir A B C üçgeni çizdim. Şurası A, şurası B, şurası C. Şurası sıfıra iki. B noktası üç eksi bir ve C noktası kaça kaçmış? beşe beşmiş. Sizden A B C üçgenin V A kenarortay uzunluğu. V A, A kenarına ait kenarortay uzunluğu. Kenarortay dediği için ne yapacak? İki eş parçaya bölecek mi? Evet, bölecek. Şimdi ilk önce orta nokta kullanıyorum. üç ile beş topladım sekiz. ikiye böldüm dört. beş ile eksi bir topladım dört. ikiye böldüm iki. Şimdi bu nokta dörde ikiymiş. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığa bakıyorum. dörtten sıfırı çıkarttım. Karesi. ikiden ikiyi çıkarttım. Karesi. Neyin karekökü? Aynı soru içerisinde hem orta noktayı hem de iki nokta arasındaki uzaklığı kullandım. dördün karesi on altı. Artı sıfır. E karekökü. Demek ki bu üçgenin A kenarına ait kenar ortay uzunluğu ne kadarmış? Ne kadarmış? dört birimmiş. Alan A B C O ne kadardır? Şimdi şöyle birleştireyim. Bu bir. Şunu indireyim. Bu şuranın iki olduğunu gösterir. Şuranın iki olduğunu gösterir. Peki. Ben dörttüm. O zaman ben de ikiyim. Bunu indirdiğim zaman bu iki buranın iki olduğunu gösterir. E burası da altı idi. O zaman iki tane üçgenim var. Bir nolu üçgen. Bu üçgen altı çarpı iki bölü iki. Yani altı. iki nolu üçgen dört çarpı iki bölü iki. Yani dört. altı artı dört cevap on birim kare olacaktır arkadaşlar. A B C doğrusal. B C ne kadarsa B C ne kadarsa A B on iki katıymış. Şurası iki K. Olduğuna göre bu A B doğru parçasını dıştan bölen bir C noktasını bulunuz diyor bana. Peki. Eksi ikiden dörde ne yaptım? altı arttım. Eğer iki K'da altı artarsam bir K'da ne kadar artarım? üç artarım. üç artır yedi.
dörtten sıfıra ne yapmışım? dört azalmışım. Eğer iki K'da dört azalırsam her bir K'da iki azalırım. Bakın buradan buraya iki azalırım. O zaman cevap ne olacaktır? Eksi iki. Benim bulmuş olduğum C noktasının koordinatları yedi eksi iki. Toplamları kaçtır? beş. Şimdi A B üzerinde bir C. A B üzerinde bir C alınıyor. Şurası A. Şurası B. A B doğru parçasını çizdim. A C üç birim. A C üç birim. A B'nin tamamı beş birim. Bakın A C üç birim. Şurası üç kat. A B'nin tamamı ise beş birim. O zaman şurası iki kat. Bunu gördük mü arkadaşlar? Bakın A B beş gördüm. A C'yi de üç görüyorum şu anda. A noktası kaça kaçmış? Eksi iki, on dört. B noktası kaça kaçmış? sekize dört. Hadi bunları içten bölen C noktasının koordinatlarını beraber bulalım. Eksi ikiden sekize ne yapmışım? on artmışım. beş katta on artarsam her bir katta iki artarım. Buradan buraya üç kat gittiğim için altı artacağım. dört. on dörtten dörde on azalmışım. beş katta on azalan e, her katta iki azalır. üç katta altı azalır. on dörde altı azaltırsanız cevap dörde sekiz noktası olacaktır arkadaşlar. Analitik düzlemde A B C üçgeninde F noktaları bulundukları kenar orta noktaları verilmiştir. Bunlar bir kere kenar orta noktalarmış. İlk önce onu söyleyelim. Kenar orta noktalar. Yani şu şuna eşit, şu şuna eşit, şu da şuna eşit. D noktası bire eksi iki. Şunu şöyle yapayım. E noktası ikiye üç ve F noktası üçe iki. F noktası da üçe ikiymiş. Şimdi benden ne istiyor onu da bakalım bir. A B C üçgenin ağırlık merkezini istiyor. Şöyle yapabiliriz. A B C üçgenin ağırlık merkezi istiyorsa köşe koordinatlarını bulalım ilk önce. Şimdi eğer bunlar birbirine paralelse, eğer bunların orta noktalarsa bu bir kere buna paraleldir. E, bu da buna paraleldir. O zaman şuradaki D, E, F, C bir paralel kenardır. birden üçe ne yapmış? birden üçe ne yapmış? iki artmış. birden üçe üç, iki artıyorsa ikiden de iki artacak dört. Eksikten ikiye ne yapmış? dört artmış. dört artır yedi. Şimdi dörtten ikiye ne yapmış? iki azalmış. iki azalt sıfır. Orta nokta kullanıyorum şu anda. yediden üçe ne yapmış? dört azalmış. dört azalt eksi bir. sıfırdan bire ne yapmış? bir artmış. bir arttır iki. Eksi birden eksi ikiye ne yapmış? bir azalmış. bir azalt eksi üç. Veya şöyle de yapabilirim. dörtten üçe bir azalmışsa bir daha azalt iki. yediden ikiye beş azalmışsa beş de azalt eksi üç. Bu şekilde de yapabilirim. Artık A B C üçgenin köşe koordinatlarını biliyorsam ağırlık merkezi apsisleri topla üçe böl. sıfır, iki, dört. Topladım altı. üçe böldüm iki. Eksi bir, eksi üç, eksi dört yaptı. yedi ile toplarsam üç, üçe böldüm bir. Demek ki A B C üçgenin ağırlık merkezi yani G noktası ikiye bir olarak değerlendirilecektir arkadaşlar.
Şimdi bu bir kare, sıfıra altı verilmiş C noktasının koordinatları toplamı. Şöyle yapalım. Ben D'yi bulayım, siz C'yi bulayım. Bulun. Şimdi şurası doksan. Bu bir kare. Bunlar birbirine neymiş? Eşit. Bunu birleştiriyorum şöyle. Şimdi şurası nokta, şurası doksan, şurası tek çizgi. Burası doksan, burası nokta, burası tek çizgi. Şimdi burası iki, burası altı. Buradaki doksan çift çizgi görmüşse, buradaki doksan çift çizgi görmüşse bunlar eş üçgenlerdir. Nokta altıyı görmüşse nokta altıyı görür. Tek çizgi ikiyi görmüşse tek çizgi ikiyi görür. Size D noktasının koordinatlarını söylüyorum. altıya sekiz. Size C noktasının koordinatlarını söylüyorum şu anda. Sizi buldunuz. doksan nokta tek çizgi, şurası tek çizgi, şurası nokta. Tek çizgi ikiyi görmüş, tek çizgi ikiyi görmüş. Nokta altıyı görmüş, nokta altıyı görmüş. O zaman C noktasının koordinatları sekize iki. Apsisi sekiz, ordinatı iki. Benden ne istiyor? Koordinatların toplamını istiyor. Cevap ondur. Ne yaptık? Noktanın analitiğini yaptık. Ne var? Doğrunun analitiği var.